Merhaba türküsever dostlar, kanalıma hoş geldiniz. Yeni bir türkü solfejinde yine birlikteyiz. Kayayı Gırcı Tuttu, diğer bir adıyla İlvanlım türküsünün solfejini yapacağız. Bu türkümüzde bir dörtlük yeni bir tartım kalıbı, Sivas tartım kalıbını çalacağız. Sivas tartım kalıbı <clears throat> şekilde görüldüğü gibi 1/16'lık ve 3/16'lık iki notadan oluşuyor. Daha önce bu noktalı sekizliğin 3/16'lık değerde olduğunu bahsetmiştim. Birinci 16'lığı aşağı doğru vuruyoruz. İkinci 3/16'lık notayı yukarıya vuruyoruz. Elimiz aşağıya boş iniyor, yukarıya boş çıkıyor. Sivas tartım kalıbı. Ayrıca bu türkümüzde tekrar işaretlerinden dolap tekrarını öğreneceğiz. Kanalıma abone olmayı ve eser notasının videonun altındaki açıklama bölümündeki linkte olduğunu unutmayın. Birlikte başaracağız. Hepinize kolaylıklar diliyorum. Şimdi solfejimize geçelim. Önce sol üst köşeye, sonra da notanın tamamına bakıyoruz. Sol üst köşede bir dörtlük nota eşittir 100 rakam var arkadaşlar. Bu metronom hızını gösteriyor bize. Yani bu türküyü bir dörtlük değerin 100 metronom hızında. Ama siz bunu baştan 100 metronom hızında değil de daha düşük hızda başlarsınız. Sonra 100 metronom hızına kadar getirebilirsiniz. Si notalarını bemol olarak çalacağız. C harfi var. C dört dörtlüktü. Daha önce bahsetmiştik. Evet. Hemen birinci ölçümüzdeki ikinci kalıp Sivas tartım kalıbı var. Aşağı yukarı vuracağız bunları. Başka bu türküde bir de son dizede, yani üçüncü dizede birinci dolap ve ikinci dolabı görüyoruz. <clears throat> Bunlar Şöyle söyleyeyim. O iki röpriz arası, iki noktaların arası var. İkinci dizedeki son ölçünün başında, üçüncü dizedeki ilk ölçünün de sonunda iki nokta işareti var. Yani röpriz. Bu tekrar çal anlamındaydı. İki noktadan iki noktaya dönüp tekrar çalacaktık. Şimdi iki noktadan iki noktaya döndüğümüz zaman artık birinci dolabı çalmayacağız. İkinci dolabı çalacağız. Bunu örnekle izah edeceğim arkadaşlar. Şimdi solfejimize geçelim. Önce birinci ölçümüz Es ile başlıyor. 8'lik Es, Do, Re, Mi, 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 Fa, Mi, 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 Mi. Es, Do, Re, Mi, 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 Fa, Mi, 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 Es, Do, Re, Mi, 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 Fa, Mi, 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 Es, Do, Re, Mi, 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 Fa, Mi, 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 Mi. İkinci ölçü, bu birinci ölçüde çaldığımız mi, fa, mı, mi, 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 fa, mı, mi, mi, mi kalıplarından oluşuyor. Hemen çalalım. Mi, fa, mi, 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 fa, mi, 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 fa, mi, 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 fa, mi, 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 mi. İki ölçü birleştirelim arkadaşlar. Es, do, re, mi, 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 fa, mi, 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 fa, mi, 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 fa, mi, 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 mi. İkinci dizedeki birinci ölçü, yani üçüncü ölçüye geçmiş oluyoruz. Bakın arkadaşlar, ölçünün başında 3 rakamı var. Üçüncü ölçü oluyor bu. Evet. Sol, fa, fa, mi, mi, re, mi, re, re, do, re, do, re, do. Bunu yavaş alacağım. Sizler de yavaş olarak başlayın. İki tane Gelibolu kalıbı, sonra Karaman Karaman ekleyeceğiz. Ona dikkat edelim. Sol, fa, fa, mi, mi, re, mi, re, re, do, re, do, re, do. Sol, fa, fa, mi, mi, re, mi, re, re, do, re, do, re, do. Bu birinci bölümü bitirdik. 3 ölçüden oluşuyor. Bu 3 ölçüyü Birleştireceğim şimdi arkadaşlar size. Es, do, re, mi, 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 fa, mi, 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 fa, mi, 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 fa, mi, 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 sol, fa, fa, mi, mi, re, mi, re, re, do, re, do, re, do, es, do, re, mi, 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 fa, mi, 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 fa, mi, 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 fa, mi, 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 sol, fa, fa, mi, mi, re, mi, re, re, do, re, do, re, do. İkinci dizedeki ikinci ölçü Es, mi, fa, mi, re, mi, re, re, do, re, do, si, do, es. Mi, fa, mi, re, mi, re, re, do, re, do, si, do. Şimdi üçüncü dizedeki birinci ölçü, yani birinci dolap. Birinci dolabı çalıyoruz. Si, la, si, re, do, si, do, si, si, la, la, si, do, re, si, la, si, re, do, si, do, si, si, la, la, si, do, re. Bu iki ölçüyü, yani röpriz dönüşünü yapacağım arkadaşlar. İkinci dolaba geçmeyeceğim yani. Önce bunu bir birleştirelim. Es, mi, fa, mi, re, mi, re, re, do, re, do, si, do, si, la, si, re, do, si, do, si, si, la, la, si, do, re, es. Mi, fa, mi, re, mi, re, re, do, re, do, si, do, si, la, si, re, do, si, do, si, si, la, la, si, do, re. Bu si, si, la, la, si, do, re bize iki noktadan iki noktaya götürüyor. Sonra es, mi, fa, mi, re, mi, re, re, do, re, do, si, do. Sonra ikinci dolaba atlayacağız. Si, la, si, re, do, si, do, si, si, la, la, la diye çalacağız arkadaşlar buna. Dikkat edelim. İkinci dolabı çalalım önce. Si, la, si, re, do, si, do, si, si, la, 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 si, la, si, re, do, si, do, si, si, la, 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 si, la, si, re, do, si, do, si, si, la, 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 si, la, si, re, do, si, do, si, si, la, la, la. Şimdi arkadaşlar bu bölümü, yani son 3 ölçüyü tekrar çalacağım. Birbirleriyle bağlantılı olarak.
Biraz yavaş alayım. <clears throat> Es, mi, fa, mi, re, mi, re, re, do, re, do, si, do, si, la, si, re, do, si, do, si, si, la, la, si, do, re, es. Mi, fa, mi, re, mi, re, re, do, re, do, si, do, si, la, si, re, do, si, do, si, si, la, la, la. Evet arkadaşlar, bu bitişteki İzmir kalıbını isterseniz la la üstten üstten, isterseniz la la şeklinde aşağı yukarıya da vurabilirsiniz. Bu notalar sözlere göre yazılmış bir notalar arkadaşlar. Şimdi baştan alacağım. Sonuna kadar türküyü yavaş bir tempoyla çalacağım. Es, do, re, mi, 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 fa, mi, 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 fa, mi, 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 fa, mi, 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 sol, fa, fa, mi, mi, re, mi, re, re, do, re, do, re, do, es. Mi, fa, mi, re, mi, re, re, do, re, do, si, do, si, la, si, re, do, si, do, si, si, la, la, si, do, re, es. Mi, fa, mi, re, mi, re, re, do, re, do, si, do, si, la, si, re, do, si, do, si, si, la, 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 es. Do, re, mi, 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 fa, mi, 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 fa, mi, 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 fa, mi, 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 sol, fa, fa, mi, mi, re, mi, re, re, do, re, do, re, do, es. Mi, fa, mi, re, mi, re, re, do, re, do, si, do, si, la, si, re, do, si, do, si, si, la, la, si, do, re, es. Mi, fa, mi, re, mi, re, re, do, re, do, si, do, si, la, si, re, do, si, do, si, si, la, la, la. Evet arkadaşlar, direkt <clears throat> kayayıgırcıtuttu diye sözlü bölümden başladık bu türküye. <clears throat> Tabii ki bunu metronom hızına ulaştırdığınızda daha hoş, zevkli olacaktır. Bir türkü solfejinin daha sonuna geldik. Gelecek videomuzda yeni bir türkü solfejinde buluşmak üzere. Hepinize sağlıklı günler, iyi çalışmalar diliyorum. Lütfen görüşlerinizi yorumlara yazın. Her şey gönlünüzce olsun. Hoşça kalın, türkülerle kalın.